Herkese merhabalar. Benim güzel ve değerli takipçilerim, kanalımın yeni misafirleri, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sardunya çiçeği ile geldim. Bugünkü videomuzda çiçeklerimiz için kür yapmıyoruz. Çiçek bakımı yapmıyoruz. Bugün kendi güzelliğimiz için, cildimizin güzel ve temiz olması için sizlerle birlikte sardunya yapraklarından cilt maskesi yapacağız. İnanılmaz etkileyici ve sağlıklı bir maskedir. Haftada üç kere yapmanızı tavsiye ediyorum. Sivilceli ciltler için harika bir maskedir. Yeni büyüyen ergen gençlerimiz için, kızlarımız için çok güzel, etkileyici bir maskedir. Özellikle yağlı ciltler için çok güzel bir maskedir. Maskamızı üç tane sardunya yaprağından yapıyoruz. Bu şekilde taze ince yapraklardan yapıyoruz. Çok büyük yaprak seçmiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde güzel ince yapraklar seçeceğiz. Ben şimdi sizlerle paylaşacağım nasıl bir maske yapacağımızı, maskamızın tarifini vereceğim. Şimdi yaz aylarındayız, hepimizin bildiğimiz gibi. Hepimizin cildimiz yağlanabiliyor, sivilceler çıkabiliyor. Bunların hepsini aradan kaldırmamız için bu şekilde güzel bir maske tarifi paylaşacağım sizlere. Bu şekilde üç tane ince taze yaprak alıyoruz. Bunu da alalım. Bu şekilde çok güzel sağlıklı yapraklar seçiyoruz. Bu yaprakları biz tozunu yıkayacağız arkadaşlar. Bir güzel yıkadıktan sonra kurulayıp o şekilde istifade edeceğiz. Bu şekilde bir güzel yıkadım. Gördüğünüz gibi şimdi ben bunu iyice güzelce kurulamam gerekiyor. Böyle bir kağıt peçetemizi koyuyoruz ve üzerine bir kağıt peçete yine kapatarak yaprağımızın suyunu iyice kurulayacağız. İyice bir güzel suyunu kurulamamız gerekiyor. Sulu sulu kullanmayın arkadaşlar. Bu şekilde yapraklarımızı iyice güzelce kuruladıktan sonra ezeceğiz. Diğer yapraklarımı da bu şekilde kurulayalım. Her tarafına bir güzel. Biraz zor olsa da sizler için yapacağım. Bakın bu şekilde çok güzel, taze, sağlıklı üç tane yaprak kullanıyoruz. Şimdi kasemizin içerisine koyacağız ve bunu siz bıçakla da doğrayarak küçültebilirsiniz. Bu şekilde ezebilirsiniz. Bunu biz Tahta kaşıkla, ezenle, ben o kadar doğru düzgün bilmiyorum adını. Bu şekilde bir güzel ezeceğiz. Suyu çıkana kadar arkadaşlar bu şekilde iyice güzelce ezmesi, ezilmesini sağlayacağız. Özellikle söylüyorum, bunu siz tahtayla yapın, metalla yapmayın. Bu şekilde bir güzel ezdik. Gördüğünüz gibi suyu bayağı çıktı. Şimdi biz bu üç tane yaprağımızın içerisine bir çorba kaşığı yoğurt koyacağız. Bildiğimiz yoğurt koyacağız. Ben bugün marketlerde satılan yoğurt koyuyorum. Elinizde varsa da doğal yoğurtla da yapabilirsiniz. Daha güzel ve daha etkileyici oluyor doğal yoğurtla yaptığımızda. Bunun da etkisi çok güzeldi arkadaşlar. Bu şekilde bir güzel karıştırıyoruz. İyice birbirine güzelce karışmasını ve maya haline gelmesini sağlayacağız. Daha sonra cildimizin temiz yapıyoruz. Yıkıyoruz bir güzel. Cilt temizleyici ile de cildimizi temizledikten sonra maskamızı çekeceğiz ve yarım saat kırk dakika cildimizde uzanarak bekleteceğiz. İyice bir güzel kuruyacak. Kuruduktan sonra yine yıkayıp cilt temizleyicisiyle de silip arkadaşlar nemlendirici kremlerimizi kullanabiliriz. En çok yağlı ciltler, sivilceli ciltlere denemenizi tavsiye ederim. Çünkü yağlı sivilceli ciltler için çok faydalı bir maskedir. Sardunya yapraklarından birçok yağlar da hazırlayabiliyoruz. Boğumlarımızda oluşan ağrılar için, soğuk algınlar için de güzel maskeler yapıyoruz, yağlar yapıyoruz. Bugün de sizlere maske tarifiyle geldim. Her zaman çiçek bakımı tarifiyle de geliyordum. Hepimizin evimizde var. Severek, çiçeklerini beğenerek, kokusunu severek yapıyoruz arkadaşlar. Besliyoruz çiçeklerimiz için. Hiç para harcamadan kendi güzelliğimiz için de güzel ağrı kesici ve güzel maskeler, cilt temizleyicisi yapabiliyoruz. Bugün bu maskeyi sizlerle bölüşmek istedim. Bu şekilde güzel ince yapraklarla yapıyoruz. Kulak ağrısına, soğuk algınlığına hepsine de fayda geliyor. Dizlerde, boğumlarda oluşan soyuklama, ağrılara hepsine fayda geliyor. Onları da diğer bir başka videomda sizlerle paylaşacağım. Bugün de sizlere maskesinin tarifini verdim. Maskamızı arkadaşlar özellikle söylüyorum. Haftada üç kere yapıyoruz. Temiz cildimize yapıyoruz. Diğer maskaları nasıl kullanıyoruz? Bunu da aynı şekilde temiz ve güzel cilde yapıyoruz. Yeni ergen olan gençlerimiz, kızlarımız hepsine kullanabilirsiniz. Çok sağlıklı ve çok etkileyici bir maskedir. Bundan korkmayın arkadaşlar. Sardunya yapraklarından birçok ağrılara, boğum ağrısına, cilt bakımı için çok güzel maskalar yapıyoruz. Bir yöntemi de yine sizlerle paylaşacağım. Kulak ağrısına, kulaklarımızın soğuk algınlığına çok güzel fayda sağlıyor. Bir tane bu şekilde orta boy yeni taze yaprak alıyoruz. Bunu bu şekilde yıkayıp güzelce kuruladıktan sonra yuvarlak haline getirerek bu şekilde getirerek arkadaşlar kulağımıza koyuyoruz. Bu inanılmaz etkisi var. Gerçekten inanılmaz etkisi var. Çocuklarımızın kulağı ağrıdığı zaman, büyüklerimizin kulak ağrıdığı zaman hepsinde kullanabilirsiniz. Çok etkileyici ve çok faydalı bir yöntemdi. Para harcamadan hepimizin evimizde beslediğimiz güzel çiçeklerimiz, sardunyalarımızla birlikte her türlü cilt bakımı, ağrılarımız için, kulak ağrılarımız için faydalı yapabiliyoruz. Faydalı ilaçlar yapabiliyoruz. Bu şekilde anlatayım. Bugün de sizlere yağlı ciltler için, sivilceli ciltler için maske tarifi verdim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştu arkadaşlar. Kalın sağlıcakla, kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.